Medium kupası arkadaşlar. Burada hepsini kopyala diyor. Buna tıkladığımız zaman hepsini aldınız şu an. Windows Tab yapıp geri geliyorum. Tab'a basıp CTRL diyorum. Hepsini verdi arkadaşlar. Bakın envanterimde de göreceksiniz şu an. 10 tane Titanoboa zehri, omurga. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vahit. Bugün arkadaşlar boss'a en hızlı şekilde nasıl gidilir onu öğreneceğiz. Öncelikle kodlarla deneyeceğiz. Yani daha önce oluyordu bu ama yani ilk göstereceğim metottan bahsediyorum şu an arkadaşlar. Daha önce oluyordu ama şu an tam olarak çalışmıyor sanırım. Yani denedim, bir kere gidemedim. Belki de benden kaynaklı da olabilir ama bilmiyorum. Nasıl olduğunu hızlı bir şekilde şurada göstereceğim size. Kodla gideceğiz arkadaşlar. DFI Spider'a gidelim önce. Spider yazıyoruz. S'si büyük. Alt tire koyduk. Biliyorsunuz portalların 3 tane modu var. Kolay, orta, zor diye. Üçünü ayrı ayrı spawn edebiliyorsunuz arkadaşlar. Easy'den başlayalım. 1, 0, 1'di herhalde. Heh, geldi. Şimdi diğerlerini de hızlı bir şekilde yapalım. Şu şekilde. Medium. Şöyle geldik tekrar. Bir de hard. Deniyoruz arkadaşlar hemen. Şurada gördüğünüz gibi 3 tane portalı gelmiş. Arkadaşlar burada ürette normalde üret çıkıyordu. Ben daha önce bunu yaptım da bu arada. Ama şu an olmuyor sanırım artık. İptal olmuş galiba. Bunlara da bakayım. Hem diğerlerini göstereceğim de aynı zamanda diğerlerinin de oluşumunu arkadaşlar. Aynı zamanda bunu oluşturduğunuzda geri atamıyorsunuz. Öldüğünüzde gidiyor, bilginiz olsun. Diğerlerini bir deneyeyim şimdi. Diğerlerini de göstereyim daha doğrusu yani. Easy'ye geldim. Spider yerine gorili çağıracağım şimdi. G büyük arkadaşlar. Gorilla yazıyorsunuz. Geldi kolayı. Ortasını spawn edelim şimdi. G büyük. Gorilla. Zor da yapayım ya. Dragon'da yapmayız. Dragon'da sadece birini gösterdim. Tamam.
Yine G büyük gorilla. Aa, yanlış yeri sildik ya. Neyse. Karnını da ekledik yine abi. Burada bunlar da geldi. Yok abi. Bunlar da üretilmiyor. Dediğim gibi bunu bir deneyin. Emin olamıyorum bundan, yani oluşturup gitmemesi biraz saçma geliyor. Sanki bir bug'a girmiş gibi. Buraya son olarak Dragon'un zorunu ekleyelim. Bunda da D büyük. Normal Dragon yazıyorsunuz. Direkt geliyor. Buna da bakayım son olarak yine de. Yok abi, üretmiyor. Tamamdır. İlk olay bu abi. Şimdi diğer kısmı göstereceğim şimdi. Diğerinde şimdi normalde seviyenizi bir düşünün. Oyuna girdiniz. Bosslar mesela ilk kolay bosslar mesela 45 seviyede açılıyor vesaire. Onun altındayken gidemiyorsunuz. Direkt add experience 1 milyon boşluk 1 boşluk add experience boşluk 1 milyon boşluk 1 boşluk 1 yazıp enterladığınızda kaç level alabiliyorsanız veriyor direkt arkadaşlar. Bazen birkaç tanesini vermiyor. Onun da bir kez daha yazınca hepsini vermiş oluyor. Onu da şurada kartlarda çıkan videoda görebilirsiniz. ARK SURVİVAL EVOLVED hileler benim kanalımda mevcut arkadaşlar. Orada yazıyor. Oradan da alabilirsiniz kodu. Onu aldınız. Tamam mı? Levelinizi arttırdınız. Gerekli bütün leveli aldınız. İstediğiniz boss'a gidecek hale geldiniz. Mesela hemen ışınlanalım. Mesela hangisine gidelim? Dragon'un bölgesine gidelim. Neler istiyor ona bakalım. Çok şey istiyor arkadaşlar. Çok şey istiyor gerçekten. Envantere gir dediğimizde mesela kolayına girecek olsanız 4 tane eser istiyor. Ortasına girecek olsanız 4 tane eser yaklaşık 7-8 saniyede işte onun dokunacı, öbürünün kolu, öbürünün akciğerini vesaire istiyor. Zorunda da hepsini istiyor. İstediği şeyleri 5 değil 10 veya 15 istiyor. En basitinden bunları göstereyim. Şimdi istediği eserler aynı yalnız bu arada. Şimdi buraya geldiniz. ARK SURVİVAL EVOLVED yazdınız. Orijinal sitesine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada arkgamepedia.com yazıyor fark ettiyseniz. Orijinal sitesine girdiniz. Bu sayfayı Türkçe'ye veya da herhangi başka bir dile çevirmeyin. İngilizce olarak kalması gerekiyor. Yoksa aradığınızı bulamazsınız. Boss yazıyorsunuz. Bosses çıkıyor arkadaşlar. Bosslar diye geçiyor bu zaten.
Burada şimdi bossları gösterecek, yüklensin. Mesela Broodmother, Dragon, Manticore çöl map'inden arkadaşlar. Goril Duistan haritasındaki ve son. Bunlar da şeydekiler herhalde. Diğer maplerdeki falan filan. Arkadaşlar burada alfa diyor, kolay, orta ve zoru vermiş. Hepsi için direkt buna tıklıyorum. Tıkladım. Yani yanında gamma falan bir şey yazmıyor. Aşağı geliyorum. Burada öncelikle diyor ki örümceğin diyor kolayına girebilmen için 30 seviyede olman gerekiyor diyor. Betası için 50 diyor. Alfasına da 70 seviye olman gerekiyor diyor. İstediği de 3 eser varmış. 3 tane de eşya varmış işte. Omurga, zehir falan vesaire vesaire. Ayrıyeten bunu diyor öldürdüğünde diyor işte kupasını veriyor diyor, bayrağını veriyor diyor, bir de element veriyor diyor. Gamasında 10 element veriyormuş. 28 veriyormuş betasında, alfasında da 74. Burada da gamada açılanları, beta'da açılanları, alfada açılan engramları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi direkt burada alfaya tıkladığım zaman burada yazanlar alfasının istediği her şey arkadaşlar. İşte örnek veriyorum. Yılan zehri istiyor mesela 10 tane vermiş. Timsah derisi istiyor 10 tane vermiş. Eserleri istiyor, istediği eserleri vesaire vermiş. Geldiniz. Bu kötü oldu. Bunu kapatamıyoruz buradan. Çok kötü oldu bu. Neyse. Problem yok. Bunu kapatalım o zaman. Betasında geliyor mu? Betasında da gelmiyor. Bunu da kapat. Burada gelse de bir şey olmaz ki. Sadece bunun başka bir yerini bulmamız gerekecek. Buradan şey yapalım bunu en iyisi. Arttıralım, nasıl olacak? Alfayı aç. Arttırmak kötü oldu. Biz bunu azaltalım. Bir tane daha azaltalım. Tamam. Alfası arkadaşlar. Burada hepsini kopyala diyor. Buna tıkladığımız zaman hepsini aldınız şu an. Windows Tab yapıp geri geliyorum. Tab'a basıp CTRL diyorum. Hepsini verdi arkadaşlar. Bakın envanterimde de göreceksiniz şu an. 10 tane titanoboa zehri, omurga, deri. Bir de 3 tane eser. Hepsini vermiş arkadaşlar. Örümcek için olanları gösterdim ben şu an tabii bu arada size. Şimdi örümceği göstermiş bulundum.
Şimdi sıra Dragon'da olsun. Sonra da Goril'de nasıl yapacağınızı gösteriyorum tam olarak. Bu şekilde hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Eşyaları almanız vesaire gerekmiyor. Mantık bu. Dragon'a doğru geldim. Tek eşyalarda da nelerin açıldığını falan da buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada zaten Overseer da var. Yani oyunu bitiren şey de var. Yine kupa element vesaire veriyor. 40 veriyormuş, 110 veriyormuş, 220 veriyormuş. Arkadaşlar Dragon'da örümceğe göre 3 kat falan daha fazla veriyor. Bundan yine kopyala yaptınız. Aynı şekil yapıştır yapıyorsunuz. Geliyor arkadaşlar. Yapıştıracağım birazdan. Burada tekleri falan yine görebiliyorsunuz. Buradan bunu da kapattım. Şimdi tekrar oyuna dönüyorum arkadaşlar. Buna böyle enterladım. Hepsini yine solda görün. Verdi arkadaşlar. Aynı mantık bunda da geçerli. Bunda da 110. En fazla elementi Dragon'da veriyor arkadaşlar. Ve burada da jeneratör, silah vesaire veriyormuş. Alfasında da bunları veriyormuş bu da. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Neyse şunu bir kopyalayayım, bunu da göstereyim de ondan sonra söyleyeceğim. Şunu da kopyaladım. Arkadaşlar bütün bosslara ait lazım olan eserler falan var. Bunu da istediğiniz kadar kopyala yapıştır yapabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Mesela Z'den 10 tane yaptım ama istesem 30 tane de yapabilirdim yani. Sadece eserleri kullanmadan vermiyor tekrar. Bütün olay o. Diğerlerini istediğiniz kadar alabiliyorsunuz ama. Arkadaşlar ya portal olayı da birazcık gıcık olmuş. Çünkü hani şey diyor, lazım olan eşyaları envanterine veriyor. Sadece portala gitmeniz gerekmiyor gitmek için. Deneme amaçlı ama mesela buradan farklı bir yere gidip deneyelim. Şöyle birazcık uzaklaşalım. Deneyelim portal olayında. Eşyaları gerektiriyormuş. O zaman portala ne gerek kaldı ki? Direkt giderim oraya yani. Sadece dinozor falan taşıyacaksam fayda edecek o zaman mantık olarak. Burada hemen deneyeyim. Dragon'a gidelim. En fazla o veriyormuş. Alfa bir de en zoruna gidiyoruz arkadaşlar. Burada aynen öyle. Aynı mantık oluşuyor. Sanki portalın içine gitmişiz gibi. Hepsini gösteriyor. Güzel. Gidelim bakalım her şey aynı mı olacak tam.
2 saniye sonra gidiyoruz arkadaşlar. Aynen öyle geldik. Bende kat açık mı? Açık açık. Tamam, güzel. Ben bunu nasıl vuracağım peki? Şu an ne eşya aldım yanıma ne bir şey. Arkadaşlar boss'tayken de tek eşyaların özellikleri gidiyor. Zırhları vesaire hariç. Ne koşma var, ne sahil var, ne uçabiliyorsun. Hiçbir şeyi vermiyor arkadaşlar nedense. Saçma olmuş bana göre ama. Şunu bir spawn edeyim arkadaşlar direkt. Arkadaşlar o kadar çok atlıyor zıplıyor ki her şey. Heh. Rex'i aldık. Rex direkt yedi abi hepsini. Bunları hemen kat yapalım. Videodayken ölmeyelim abi. Öyle abi. Tamam. Bunu da öldürmüş olduk. Bu da ekstra level falan vesaire aldı. Güzel. Olay bu arkadaşlar. Yani oldu her şey. Ve bu bizi ışınlayana kadar bu arada ben size şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar bütün bosslara gittim. Overseer'ın bütün her şeyi hariç. ATV açık değildi. O da açıldı. Bunlar tek granede oluyor herhalde bu. Bu gorilin boss'unda görünüyor, son boss'unda vermedi. Kalkan kılıç yok. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim bile yok. Sıkıntı arkadaşlar, yani alamıyorum şu an resmen. Yani nasıl alabileceğimi bilen bir arkadaş falan varsa yazarsa iyi olur arkadaşlar yorumlara falan. Gerçekten işime gelir yani, merak ediyorum, kullanmak istiyorum. Eşyalar falan bayağı işime gelmişti. Aynen. Şu an bizi spawn edecek. Klasik dogmasını yaşattı bize sağ olsun. Bizi spawn etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bosslardayken çok uzun sürüyor ya. Neyse arkadaşlar, o şey olana kadar ben de videoyu bitireyim. Mantık bu arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi hızlı bir şekilde eşyaları alıp gidebiliyorsunuz bosslara. Sorularınızı, önerilerinizi, isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.